Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Adventure oynayacağız ve onda size çıkartma Bebek çölündeki çıkartmayı göstereceğim. Hemen şöyle bir oyunumuz yüklensin, ondan sonra gösteririm. Arkadaşlar. Hemen gideriz. Hızlı yeteneklerim var benim. Bir 8 tane altınım var zaten. En iyi olduğum hesap kayıtçıya bu arada arkadaşlar. Siz de gelebilirsiniz oyuna. İlk ben parayla almadım ve oyunu. O ücretsiz bir şekilde yüklenebiliyor. Ve o yüzden siz de yükleyin diyorum. Arkadaşlar. Hemen şöyle bir gidelim arkadaşlar. Ondan sonra da size gösteririm. Kaydı kapatıp sizi bay bay yap yaparım ben. Money money. <laughs> O yüzden çıkartma yeri göstereyim. O yüzden çıkartma yerini gösterip gidiyorum ben. Çünkü işim olduğu için kayıt kapatmam lazım. Çıkartma yerini tam burası. Şöyle yap. Arkadaşlar buldum. Ve görüşürüz. Bye bye.